Evet, oyun için geberdikten sonra başka bir karakterle devam ediyoruz. Bunun intikamını alacağız. O oyunu alacağız ve o adamı işkence çektire çektire, önünde oynaya oynaya adamımızı yapmadığımızı bırakmayacağız.
They're dead, so.
Öcünü alacağız.
Shepherd's cleaning house.
Ghost yaptıklarını hiçbir zaman unutmayacağım.
I'm working my way back to you. Shepherd betrayed us. Have to trust someone.
Ve bana yaptıklarını tabii.
Shepherd and Makarov at the same time.
Ne oluyor lan?
Head for Rally Point Bravo to the west. Trust no one.
O yine sniper işleri, gizlilik işleri diyorsun. Tamam, gizlilik işleri olsun. Hiç bana göre değil. Hele Call of Duty gibi bir oyunda. Düşmanlarımın düşmanı mı? Tamam tamam, yavaş yavaş. Fark edilmeden. Fark edilmeden savaştan uzak bir şekilde. Yürüyen ot oldum ben.
Head for the rally point.
Et.
Go, go, go!
Buluşma noktası. Buluşma noktasına kadar gebermezsek iyidir.
I repeat.
Koş koş koş. Buluşma noktası nerede lan?
I am on the way.
Doğru mu gidiyorum ben?
Situation under control.
Hayır, buradan değil.
Right, whatever you say, Nikolai. Just get here, sharpish.
Evet, intikamımızı alacağız.
As much as you can. We can use their comms to listen in on their radio traffic.
Bomba.
I'm going to try and contact Makarov.
Bir dakika, vurma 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 vurma, lütfen vurma. O köpekler de saldırıyor. Köpekler. Hani köpekler?
Now, he's got your operations playbook and he's got a
Bir dakika. Hala savaşın ortasında konuşmak da hiç kolay değil.
I know you can hear me.
Hani köpekler insanın can dostuydu.
No, you won't last a week.
Hani öyle bir şeydi.
And neither will you.
Ne oldu şimdi? İpneler can düşmanı mı oldu?
You ever hear the old saying, the enemy of my enemy is my friend? Price, one day you're going to find that cuts both ways.
Of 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 of. Tamam, karışma karışma. Karışma. Karışana karış da karışmayana karışma. Aha, sıçtık.
Give my regards to Zakhaev if you get there first.
Yer yok. Bir dakika. Tamam, buradan gideceğiz.
So, don't get pinned down out there. Keep heading west for the runway area. Price,
Oo.
I see you do not have situation under control.
Bombaladılar lan.
Very unsafe to land. It looks like when I was in Afghanistan with the Soviets. Nikolai, just shut up and land the bloody plane. We're on our way.
Hadi be. Oha, buluşma noktası nerede böyle? Ben seni böyle, gel beni böyle. Oo, sniper güzelmiş. Bayağı hızlı.
Tamam, devam. Hop, kaydık. Kaydık, bize kayıyorlar. Bize kaymayın. Ben sadece öylesine kaydım yani. Kayakla kaydım. Oha, bana harbi kayıyorlar. Ciddiyim, fantezi yapıyorlar bana. Öldüm lan. Araçlar patlıyor. Otomobil şu an tankın üstüne atladım. Ölmezsem. Oha, nasıl ölmedim diyordum ve öldüm. Zaten ölmezsem. Ya şimdi bir daha mı bu malları vuracağız?
I see you do not have situation under control. Very unsafe to land. It looks like when I was in Afghanistan with the Soviets. Nikolai, just shut up and land the bloody plane. We're on our way.
Şu araçları da halletmemiz lazım ya. Hadi be. Öldü mü? Öldü. Başka nerede adam var lan? Oho. Bu arabayı halledemiyoruz mu? Ben şu etrafı iyice bir temizleyeyim de sonra ileride seks olmaz. Yapacak başka bir şey yok. Dostlar. Her şey oyun için. Hayret, kimse saldırmadı. Şimdi
Hurry! We've got to get to Nikolai's
saldırırlar işte. Bana saldırmayın, ben dostum. Ben dostum. Tamam, çaktırma. Oha, sen beni nasıl gördün? Bir dakika, bir dakika, şuraya azıcık gireyim. Azıcık girme, azıcık azıcık. Ananın amcası, girsene şuraya. Ölme, ölme, ölmedik. Tamam, bir dakika. Oh oh oh. Sevişmeler oluyor burada. Herkes birbirine dayıyor. Lan nereden gireceğiz? İyi bari checkpoint oldu. Dur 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 vur. Dur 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 dur. Azıcık dur. Az daha dur. Az daha, az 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 az. Azıcık. Oha, adam araba çarptı. Oo kankala.
Nikolai's not going to wait around for us. Hurry!
Bekle bekle, hepinizin anasını belleyeceğim.
Of of of. Vuramıyor. Kim arkamızda? Kim arkamızda? Bir bok görmüyorum şu an. Aha. Oo, fena bombaladılar ama. Gerizekalı, araba sürmesini bilmiyorsun lan, dümdüz otoban. Bas gitsin. Al işte. Sıkı dur. Drift yap, drift. Lan kaçıyor kaçıyor, uçak gidiyor, bas gaza. Yardır. Oğlum biz uçağı mı binmeye çalışıyoruz? Az siktir, öldü lan. Ben kullanıyorum. Son gaz. Vaa! Oh, götü kurtardık. Evet, bizi arıyorlarmış her yerde. Telefonum kapalı. Boşuna aramayın. Bir de ödemeli hiç aramayın. Açsam açmam yani. Oo, çöldeyiz falan. Evet dostum, eski günlerdeki gibi. Kaptan Price ve ben. Benim kim olduğumu bilmiyorum. Her zaman karakter değişiyor zaten. Bu nasıl bir silah lan? Susturucu var mı bunda? Ha neyse, öğreniriz.
Soap, I'm picking up a thermal spike up ahead.
Oo, yine mi sniper'cılık?
Must be somewhere over the edge.
Yalnız kış olunca, kar yağınca daha güzeldi.
Hold up. Enemy patrol.
Bekle.
Hold your fire.
Oo, düşman.
Looks like Makarov's intel was solid. This is it. Good. They're splitting up. Let them separate. This stupid shit worth the price we paid.
Ya bırakmazsam ne olur? Ulan şöyle bir koysam çat diye ikisi gider. Sonra köpeğe sıksam, aa, bunları halledemeyebilirim. Onları da sen hallet bir zahmet.
Focus on the group on the right, directly beneath us. Let's take them out first. I'll take the two on the left. On my mark. 3, 2.
Oğlum soldakileri sen niye alıyorsun?
Just like old times.
Ben alsaydım soldakileri.
All right,
Ha, eski günler, eski günler. Geberiyor. O zaman da götümüzü zor kurtarıyordu.
Quickly, let's move up and take the others.
Tamam, diğerlerini alırım ben. Alıp cebime sokacağım. Bak şimdi. Vur köpeği. Ulan hepsini ben mi yapacağım ya?
We don't have much time to identify the bodies. Let's keep moving.
Here we go. I'll cover you.
Oo kanca! Kanca! Kancayı nereye takıyoruz? Aha kancayı taktık lan. Of uçacağız şimdi.
Go.
Kancacı abi! Aa, durmak için sola bas, sol. Ha, ben de sandım atlayacağız. Uçacağız sandım. Aha dur. Şu kafasına konayım mı? Kelebek gibi uçar, hayvan gibi kafasına konarım. Aa konamadım lan. Bak şimdi. Sokuyorum. Cart. Of of adama bak. Adamın gözler dondu. Geberdi. Vay anam vay.
Let's go.
Aha mağaraya gidelim. Lan ayı vardır burada. Ayılar yer bizi.
Tango up ahead. Do not engage.
Niye saldırmıyoruz lan? Düşmanlar saldırılmak için vardır. Oo.
Patrol coming our way. Go left, quickly.
Tamam tamam tamam. Koş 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 koş.
Let them pass.
Tamam.
Take out the guard having a smoke or wait for him to move along.
Tüttüren asker mi? Tüttüren asker kim lan? Bu mu? Bunu bir dakika, bende susturucu varmış. Neyse.
Let's go.
Hadi hadi.
Easy now.
Sakin. Oo. Şuraya var ya, dalasım geliyor.
Hold your fire and stay to the left.
Adamların ruhu duymadı lan.
So, we've got two tangos with tac lights coming down the stairs under that red light dead ahead.
Evet. Vuruyoruz mu?
One on the right. On my mark. 3, 2, 1.
Salak herif.
Go.
3 2 1 diyorsun, ben vuruyorum sonra sen vuruyorsun. 0 demeni mi bekleyelim, ne yapalım?
Check it out, over.
Ya senden gizlilik işi olmaz derken. Kayıyor mu na? Kayayım mı? Mal! Ne oldu, görmedi. Tamam ben bir şey yapmadım, devam. O ölüydü, daha önce öldürmüşler. Ben bir şey yapmadım, seni bekledim yani.
Here we go. Get ready.
O patlatıyorlar. Bir şey patlıyor. Yavaş. O dalıyoruz mu lan? Ananı. Ana.
Şu an ben yakalandım diye mi böyle oldu yoksa oyun şeyi mi? Oyun şeyi değil bence. Ben yakalandım diye böyle oldu. Bu kadar fazla ateş olacağını sanmıyorum çünkü. Gebeririz birazdan. Gel kanka gel. Koruyorum ben seni. Bir dakika. Oha lan. Woo! Ben buyum. Fena çakarım. Bir dakika, buradan mı gidiyoruz? Işık.
Grab a riot shield. We'll need cover out here.
Oo tamamdır. Pompalılar. Kalkanlar. Kalkan alıyoruz mu? Sen aldın mı kalkan?
So, grab a riot shield and lead the way. I'll take care of any shooters.
Bir dakika lan, onları nasıl halledeceğiz?
Grab a riot shield. We'll need cover out here.
Ha, kalkan al diyorsun yani.
So, grab a riot shield and lead the way.
Kalkan al, önden git. Bir dakika. Şu dürbünlüğü halledelim.
So, grab a riot shield and lead the way.
Tamam hadi.
I'll take care of any shooters.
Kalkanı aldım aldım. Gel. Kalkan bende. Güç bende. Gel buraya gel. Gel lan gel, hepsini hallettim. Hepsini sen mi hallettin? Neyse ben kalkanla gireyim. Daha güvenli. Bir oldu mu çat diye geçireceğim öyle.
Let's go.
Vaktimiz azalıyor. Vay. Bizde vakit mi vardı ki? Tamam saldır. Bomba. Ananın bombayı atacaktım, gittim silah değiştirdim. Lan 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 lan, benim silah gitti mi? Gitti mi silah? Harbi gitti ya. O süperdi lan. Oha, bu pompalıymış. Ben de kanatlardan anladım, bekle. Halledeceğim halledeceğim. Evet, showtime. Vurdum lan. Aha. Silah lazım, silah. Düzgün silah. Vur şunu lan. At ananın amcası, gel. Gel. Al. Gel kalkan savaşı gel. Ya. Böyle yamulturlar adamı. Şu pompalı süper.
Gel hadi gidiyoruz. Sonunda oyunun başından beri doğru düzgün pompalı kullanmadım. Gel gel. Bam. Artık karşınızda tanıdığınız Berkan yok. İyice sinirlendim. Aa, koşalım. Kaçıyor muyuz şimdi? Bekle bekle. Gel. Kalkan kalsın mı ben de yoksa değiştireyim mi? Ha Price? Price bana kayıyorlar Price. Yardım et. Oo, Price ne yapıyor ya? Bu nasıl bir silah lan? Showtime. Showtime. Hayır, showtime. Oha. Gel babana. Babana gel. Bana gel. Gel gel. Kime artistik yapıyorsunuz? Woo!
Well, I got a severed dead cord.
Artistik yaparsanız sonucunuz böyle olur. Bir dakika, pompalı mermisi ne kadar var?
Hot in less than 3 months.
Aman ya, az vardı. Bu da az var lan. Oh, termal kamera süper. Kalkanla devam edelim. Patlat. Bir saniye. Oo, adam bıçaklamaya çalışıyor beni, termal kamerada bir bok gözükmüyor. Vuramadım adamı. Hala yavaş çekimden çıktık sonunda. Çabuk. Çabuk hackle lan, hackle lan. Oo, 20 saniye. Ben ne yapacağım? Oğlum ben ne yapacağım ha? Patlıyor bura. Patlıyor, kaçın. Havaya uçacak. Havada asılı kalacak. Aha, kaldık havada asılı.
Excalibur, this is Gold Eagle. Fire mission. Target package Romeo. Danger close.
Price, geberiyorum galiba.
That's not a suggestion.
Yardım et. Lütfen.
Fire mission, danger close.
Oha, bombalayacaklar lan. Vay bacına. Bacına bacağımı sokayım.
O termal kamera süper lan. Ben bunu multiplayer'de alıyordum. Adamlara var ya, delik deşik ediyordum. Neydi bu o günler? Oha, nereye gidiyorsun Price? Haber versene lan. Gel beraber gidelim. Anca beraber kanca beraber. Oha. Üstüme gelme, ateş ederim. Oh oh. Ulan bir oyun için yapmadığınızı bırakmadınız ha. Hop. Tünele doğru, tünele doğru. Bok var tünel.